Ee, arkadaşlar siz mi geldiniz? Hoş geldiniz. Bakın yeni ev yaptırdım ya. Daha doğrusu yeni ev değil de yeni şehir. Bakalım kaç abone olmuşuz. Oo arkadaşlar tam beş yüz otuz pardon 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 bir dakika. Ha, beş yüz altmış bir abone olmuşuz. Hepinizi seviyorum ya, biz alabilirsiniz. Bakın yeni şehir yaptırdık. Şimdi ilk olarak belediye başkanından başlamak istiyorum. Belediye başkanı daha iyi oldu. Her şey daha iyi oldu aslında. Bakın burada ışık falan var. Sonra burada e, arka bahçeyi gören bir yer yer. Burada belediye başkanımız var. Arkadaşlar bu arada maaşım otuz bin. Değil mi başkanım? Siz cimri değilsiniz. Diğeri çok cimri. Evet evet. Diğer, diğeri de benim arkadaşım. Neyse arkadaşlar. Ya uf, illa uğraştıracaklar ya. Burada polis var. Hemen girelim. Merhabalar, merhabalar. Buradan yemek veriyorlar. Bakın bay bayan orada tuvaletlerin içinde göstermek isterdim de mahkumlar kaçar. Sus lan. Pardon. Oo, Emniyet Fatih Müdürüm, sizin bilgisayarınız çok güzelmiş. Biraz oynayayım bir el. Hadi Fortnite, Fortnite. Ya sen Fortnite mı oynamak istiyorsun ya? Oynayamazsın oğlum tabii ki de. Hadi bir el bir el. Ya çık lan. Hem kapıyı da tıklamadı. Özür dilerim. Rezil rüsva olduk. Burada da okulumuz var gördüğünüz gibi. Hemen içerisini size göstereyim burası. İşte çocukların şey yapacağı yer. Kamera var kaçmasın diye çocuklar. İçerisinde de bir, bayağı bir kamera mal. Lan kafamda kamera varmış. Burada bayan var. Aa, giremem. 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 Bana ne giremem. <laughs> Burada da bay var. Bunun sifonu nerede? Ya. Burası da sınıf galiba. Evet sınıf. Burası ne? Merhaba müdürüm. Müdür yeriymiş. Bakın yazıyor zaten burada. Sınıf iki A. Anam. Burası da müdür. Uçma gücü. Arkadaşlar yeni Türk bayrağımız nasıl olmuş? Şimdi McDonald's'ı göstereceğim. Burada M yazıyor zaten. McDonald's'a biraz uğraştım. Bakın oturma yerleri falan var. Bakın çocuk yeri. Uuu. Burası da şey yeri işte. Bilirsiniz. Çabuk bana bir Big Mac.
Cam falan koyduk. Güzel oldu McDonald's'ta. Burada hemen e, dolar e, şeyimiz var, bankamız. Bankacı Bey. Merhabalar. Sen kimsin? Şeyleri karıştırıyorsun insanların şeyini. Yok ya, ben hırsız değilim. Ben, ben bir YouTuber'ım, gösteriyorum da. Bak sen, sen bak, sen gözünün önünde burayı ben kurdum lan. Paraları ben koymadım da ben kurdum. Ama çalamazsın. Çalmıyorum zaten, ben hırsız değilim. İyi tamam hadi bak. Yasemin zengin misin? Oo zengin. Mehmet. Herkes zengin. Bu kim? Serkan. Serkan Style. Efe Berke. Ya Efe. <laughs> Efe Berke demişim. Aleyke. Murat. Hepiniz zenginsiniz. Hadi bay bay. Allah'a emanet olun. Burada Türk bayrağımız. Aa, gösterdim onu. Burada bir tane shop var arkadaşlar. Hemen bakalım. Et doksan dokuz nokta doksan ya ben yüz T L yazmaya. Tavuk yüz kırk. Ekmek yedi nokta beş yani sekiz. Kuzu eti bin T L. Kuzu. Yumurta otuzlu seksen T L. Çocuk fırçası, fırçası yirmi T L. Fırça mı? Evet. Hemen dokuzda açılış, yirmi, yani sekizde kapanış. Ay dokuzda kapanış. Neymiş? Bir dakika. Bana abur cubur koymamışlar. Bitmiş galiba. Hayvan mı mı? He. Bu ne? Yemek yemek yemek. Yemek yemekmiş. Oh maşallah. Bura nereye? Eşya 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 eşya. Güzel. Öf kardeşim be. Öf kardeşim be. Burası da bakın perde var arkadaşlar, görmeyelim diye. Ama gözüküyor az çok. Otel. Perde. Gördüğünüz gibi. Burada ikinci kat var. Lan açıkmış burası. Burada da bir, birileri daha var. Perde falan. Tablo. Kapat. Arkadaşlar son olarak çok şey göstermeyeceğim. Ağaçlar falan, bitkiler var. Onu da kemik tozlarıyla yapabiliyoruz. Uy, efsane olmuş bu arada hastane. Kolay gelsin doktor bey. Burada aqua park var. Öf, ne çıkıyor be. Bir kere kayayım mı lütfen? Siz zaten buranın sahibisiniz. Kayabilirsiniz. Teşekkürler.
Dur arkadaşlar, kamera var buradan. Burası arkadaşlar benim villam. Ah bir yatmak istedim. Uykum gelmedi. Burada televizyon var. Açayım şuradan bir Spider-Man No Way Home. <laughs> Ben bir Spider-Man'im. Evet. Ben bir Spider-Man'im. Ee, uçma gücü. Spider-Man. Spider-Man değilmişim. Arkadaşlar şöyle şehri size kısaca şöyle göstereyim. Burada büyük bir ağacımız var. O da şehrin tam ortası için. Oha kocaman lan, sığmadı sığmadı sığ, sığ, sığmadı. Şöyle bir şehrimiz var arkadaşlar. Eğer beğendiyseniz şehrimi böyle videolar gelecek. Bu şehirde, bu şehirde videolar gelecek böyle. Eğer beğendiyseniz like, yorum ve abone atın. Vallahi bunları yapmak için ne kadar çok uğraştım bilir misiniz? Acayip uğraştım. Neyse arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Sağ ve soldan çıkan videoları izle izlemeyi unutmayın. Ortadan kanala abone olmayı unutmayın. Ve hanımın dibisiniz. Ve adamın da dibisiniz. Bay bay.